Gecenin bu vaktinde hayırdır inşallah. Ödümü patlattın be adam.
Gel dedin geldim begim. Gündüz vakti gelecek halim yok ya.
Ama yok da gecenin bu vaktinde.
Vallahi kusura kalma anca.
Ne o? Binbaşıyı görünce tazılar gibi kaçmışsınız bakıyorum ha.
Hiç sorma begim. Bu benim adamlar var ya, onlar kaçınca bana da tüymek düştü. Yalnız adam çok sağlam papuç. Mermileri var ya böyle yağmur gibi yağdırdı, burnumuzu çıkaramadık.
Kötü oldu bu DAĞLI. Kötü oldu. Tam da sevkiyat zamanı.
Sen hiç merak etme, ben onun haddini bildireceğim.
Nasıl bildireceğim?
Bizim de kendimize göre bazı planlarımız var tabii. Rahat ol yahu, ben halledeceğim.
Hadi bakalım, göreceğiz. Ha, bu arada eli kulağında yeni mallar gelecek. Dikkat edin de adamlara bir zarar vermeyin. Zar zor ikna ettim zaten.
Al bakayım bu senin. Anlaşıldı. Ha bunu sana. Bunu da sen al. Bunu da dışarıda erketiye ver, tamam mı? Al. Vah, işte bu güzel, bu benim. Ne var oğlum lan, ne bakıyorsunuz? Ne yüzünüzü ekşitiyorsunuz? Var mı bir itirazı olan?
Yok ağam ne?
Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oo, Azap ağam. Ağam hoş gelmişsin. Haber verseydin ya bir hazırlık falan yapardık ağam. Hayırdır inşallah.
Hayır mı kaldı lan? Ha? Rezil ettiniz lan beni el aleme. Ha?
Ayıp oluyor ama ağam.
Ayıp kuyruğunu kıstırıp kaçmak değil midir DAĞLI ha?
Ağam, zabit Çetin çıktı. Bu benim itler de kaçınca.
Ben de kaçayım dedin ha? Ah.
Müsaade var mıdır ağam?
Ne ulan? Dayağın mı geldi yine?
Yok ağam. Ama benim bir fikrim var.
Söyle.
Ağam, Belidoğu kasabasından haber geldi. Hem Aktaylı'nın hem de civardaki diğer kasabaların bütün memurlarının maaşlarını getiren posta arabası yoldaymış. 4 aylık birikmiş maaşlar varmış arabada. Ese ağam, biz o posta arabasını soyduk muydu? O zabitin de maaşını soymuş oluruz. Hem o zabite bir zarar vermiş oluruz, hem de çok paramız olur ağam. Gerçi biraz tehlikeli bir iştir ama güzel bir planla alt ederiz alimallah.
Aferin lan köfte. Densizsin bensizsin ama ara sıra kafan çalışıyor. Bana bak. Ne zaman geliyormuş bu araba?
Eli kulağındadır ağam.
Ulan o zaman daha ne duruyorsunuz?
Lan oğlum bak bu sefer kaçan olursa var ya ben de kurtaramam ha. Gidip hesabını azapa verir ona göre. Ölmek var dönmek yok. Haydi haydi. Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Kalk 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 yürü. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Gel benim ağam Dağlı. Ağam. Posta arabası işi tamamdır ağam.
Ey. Oku lan bunu. Ne yazıyor lan burada? Okusana lan!
Ağam benim okumam yazmam yoktur, ben onu okuyamam.
Tabip yazıyor lan tabip. Ulan madem Aktaylı'da bir tabip vardı. Lan niye bana burada bu azabı çektiriyorsunuz? Gidin getirseniz herifi.
Tamam ağam.
Yürü!
Hemen ağam. Hemen.
Yürü lan! Yürü!
Şişt, hadi lan yürü.
Hayırdır efendi, gecenin bir yarısı alacaklı gibi?
Ağam ben aşağı köyden geliyorum. Karım çok hasta. Öldü ölecek. Karnında bebeği var. Ne olur yardımcı ol. Paraysa para, tarlaysa tarla.
Bekle burada, geliyorum şimdi.
Buyurun efendim.
Selamun aleyküm. Ve aleyküm esselam.